Ben küçük bir tavşandım. Dağa küserdim. Dağın haberi bile olmazdı. Ama olsun. Benim de dağımda benim dağımı aldın sen benim. Dağımı niye? Niye aldın yamaç? Niye aldın? Babam burada olsaydı şimdi ulan. Eşşoğlu eşek. <laughs> Ne döverdi seni. Eşşoğlu eşek derdi. Ben sana sık dedim de sık diye mi dedim?
Ağzıma bile.
O en sevdiğim oğlum. Oğlum ulan hiç takmazdı yani. Ağzını burnunu kırardı. Benim babamı elimden aldın lan. Benim babamı elimden aldın. Babamı niye öldürdün? Benim babamı niye öldürdün yamaç? Benim babamı niye öldürdün? Benim babamı niye öldürdün yamaç?
Oğlum ne oluyor?
Anne, Saadettin'in oraya gider misin?
Niye oğlum, ne oldu? Ne oluyor?
Anne.
Selim delirme.
Lütfen.
Selim delirme.
Delirdim ben, delirdim, ben delirdim, delirdim. Delirdim.
Anne gel sen, gel.
Sen bunların başından ayrılma.
Ayrılmayacağım anne, sen bir gel, gel. Gideceğim ben yanına.
Çok düşündüm lan ben senin yaptığını. Ben yapabilir miydim diye. Korkardım herhalde ben. Herhalde korkardım. İdris Koçovalı'ya silah doğrultacaksın. Sonra bir de sıkacaksın. Ben yapamazdım. Ben yapamazdım. Nasıl yaptın lan? Nasıl yaptın?
Yapma hayır. Abi yapma abi. Abi yapma. Yapma. Bak!
Nasıl yaptın?
Çok basit. Vallahi çok basit. Böyle bak. <clears throat> Silah alıyorsun. Kaldırıyorsun. Tetiğe basıyorsun. Tetiğe basıyorsun. Tetiğe basıyorsun.
TETİĞİ çekiyorsun. Yeter. Yeter. Ne yeter? Yeter.
Ne yeter lan? Ne yeter?
Yeter, yeter.
Ne yeter?
Yeter.
Ne yeter? Sana yeter! Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun burada? Hiçbiriniz orada değildiniz abi. Ben oradaydım ya. Ben oradaydım. Ben oradaydım ben. Ya ne dedi biliyor musun? Bana dedi ki aileni koru. Oğlum aileni koru. Ne olursa olsun aileni koru. Sana da demedi mi ya zamanında? Sen ne yaptın? Satmadın mı? Satmadın mı? Sen bana ne yapıyorsun şu an ya? Sen aileni koruyabilir misin? Babanı öldürmek pahasına koruyabilir misin aileni sen? Ulan burada gelmişsin şekilimiz bir şeyler silahlar. Beni mi deniyorsun sen? Ben babamı sıkmışım kendime mi sıkamayacağım lan? Sen ne yapıyorsun abi burada? Sen benim en sevdiğim. Ne yapıyorsun bana ya?
Ben korurum oğlum. Benim adım Yamaç Koçovalı. Ben korurum. Ben korudum. Korumadım mı baba? Söyle onlara. Dediğini yapmadım mı baba?
Tamam oğlum.
Al oğlum.
Tamam oğlum, tamam, tamam. Tamam oğlum, tamam, tamam oğlum.
Bırak. Baba bırak. Baba ben korudum abi.
Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Ah. Ah. Ah.